İyi Parti Merkez İlçe Kongresi il binasında gerçekleştirildi. Önceki Başkan Kadir Erdoğan'ın girmediği seçimlerde tek liste ile kongre düzenlendi. Düzenlenen kongrede Demet Boşver İyi Parti Merkez İlçe Başkanı olarak seçildi. İlçe Başkanı Demet Boşver'in listesinde Ezel Sayan, Esra Eryürek, Emel Azun, Semiha Özdemir, Yeliz Sağlam, Filiz Atbinici, Berna Kefeli, Şengül Keser, Sümeyye Dinar, Hakan Deniz, Haydar Akın, Neslihan Işık, Olgun Kemal, Gülseren Atlaş, Murat Kurt, Murat Öner, Cihat Ökten, Gökhan Süllü, Ferruh Maradit, Ahmet Kara, Yakup Post, Necmi Albayrakoğlu, Emre Gülenç, İlyas Ahmet Tınaz, İsmail Yiğit, Murteza Baştürk, Hayrettin Henki ve İlkin Atile de yönetim kurulu asil üyesi olarak seçildiler. Ömer Atbinici, Enes Gündoğan, Mert Fatih Keskin, Selçuk Acaroğlu, Hüseyin Boşver, Necla Kısa, Özgül Ölmez, Arif Arsal, Murat Beşiroğlu, Mehmet Yalçın, Esma Kalkan, Suat Akgüloğlu, Nilay Çevik, Bayram Ali Emirel, Ahmet Saraç, Cem Kılıçoğlu, Pelin Özgen, Akın Çakırkan, Suat Cap, Murat Alpar, Murat Öztürk ve Gülşah Çakırhan ise yönetim kurulu yedek üyeleri olarak seçildi.
Zor bir görev alıyorum, biliyorum. Bunun bilincindeyim. Ama artık siyasete de bir kadın elinin değmesini gerektiğini düşünüyorum. Zaten genel başkanımızın kadınlara yönelik söylemlerini herkes çok net biliyor. Bu düsturdan yola çıkarak ben de bu göreve talip oldum. Yönetimimdeki bütün arkadaşlarıma şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Demokratik ortamda yaptığımız bir seçim oldu. Acı dolu günler yaşıyoruz, doğrudur ama bu görevimizi de yapmak zorundayız. Teşekkür ediyorum.
Peki bu zorlu bir süreç var. Şimdi ülkemizin geldiği zorlu bir süreç var. Bu süreçte İyi Parti gibi muhalefet partisinin merkez ilçe başkanısınız. Bu görev sizi zorlayacak mı?
Mutlaka zorlayacaktır. Mutlaka yorulduğumuz zamanlar olacaktır. Ama çevremdeki bütün iyi insanlar, İyi Parti'ye gönül vermiş insanlar, yorulduğumuz zamanlarda omuz omuza, yorulduğumuz zamanlarda yanımızda olmayı bilen insanlar. O yüzden çok tereddüt içerisinde değilim. Ben de çok yorulabilecek bir insan değilim. İki kız çocuğu annesiyim. İki kadın yetiştiriyorum. Onlara örnek olmak en büyük gururum.